Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben iyiyim, umarım siz de iyisinizdir. Bugünkü konumuz Albert Fish kimdir? Seri katilin hayatı, cinayetleri ve hakkında bilinmeyenleri açıklayacağım size. Kurbanının annesine yazdığı mektubunda kaleme aldığı kan dondurucu cümleleri ve bazıları tarafından sevimli olarak ifade edilse bile bize göre korkunç olan görünüşüyle seri katil tanımına harfi harfiye uyan bir cani. Kimdir diyorsanız tam olarak doğru yerdesiniz. İnsan eti yiyen seri katil denildiğinde akla ilk olarak Hannibal karakteri geliyor değil mi? Peki bu karaktere ilham veren kişinin gerçek bir seri katil olduğunu söylesek? Evet, Gri Adam, Amerika'nın Öcüsü ve Brooklyn Vampiri gibi isimlerle anılan Albert, gelmiş geçmiş en azılı seri katillerinden biri olarak tanınmaktadır. Bir pedofili, bir yamyam, tecavüzcü olan Albert kimdir diyorsanız dinlemeye devam edin. En iyi psikolojik gerilim filmleri arasında da yer alan Kuzuların Sessizliği'nin kahramanı Doktor Hannibal mutlaka biliyorsunuzdur. Peki bu karaktere ilham veren kişinin Albert olduğunu daha önce hiç duymuş muydunuz? Evet, Ted Bundy, Karındeşen Jack gibi pek çok filme, kitaba konu olan cani Albert, gelmiş geçmiş en acımasız seri katillerinden birisidir diyebiliriz. Sorunlu geçen bir çocukluk dönemi, hem sadist hem de mazoşist eğilimleri, sapkınlık derecesindeki dini inançları ve aldığı idam cezası karşısında söyledikleriyle tüyler ürperten bir hayat hikayesine sahip olan Albert, adını duyduğunuzda tabiri caizse kanınızı donacak diyebiliriz. Gerçek adı Hamilton Albert Fish olan karakterimiz beş yaşındayken babasını kaybetmiş, annesinin maddi durumu kötü olduğu için yetimhaneye gönderilmiştir. yedi yaşına kadar burada kalan Albert, yetimhanede kırbaçlanmış, çocuklar arasındaki cinsel istismara şahit olmuş ve zorlu süreçler geçirmiştir. Ardından annesi oğlunun yanına almış ve bu dönemde teşhis edilemeyen bir rahatsızlıktan dolayı şiddetli baş ağrıları çekmeye başlamıştır. Ergenliğe geçiş döneminde değişik seksüel eğilimler göstermeye başlamış, ilk cinsel deneyimin ile telgrafçı bir erkek çocukta yaşamıştır. Havuza giderek erkek çocukları röntgenleyip kendi kendine tatmin olan Albert bu dönemde dışkı yiyip idrar içmeye de başlamıştır. bin sekiz yüz seksen ikiden itibaren pek çok farklı işte çalışan seri katil genç bir çocuğa tecavüz etmeye çalışırken annesi tarafından yakalanmış ve para cezasına çarptırılmıştır. Lise döneminde şiddet eğilimleri göstermeye başlayan Fish, annesinin hayatını düzene sokmasıyla yaptığı baskı ile bin sekiz yüz doksan sekiz yılında kendisinden dokuz yüz yaş küçük bir kadınla evlenmiştir.
Bu evlilikten altı çocuk sahibi olmuştur. Fakat çocuklarına bakmak için zimmetine para geçirmekten suçlu bulunmuş ve hapishaneye atılmıştır. İçeride olduğu dönemde yeniden erkeklerle birlikte olmaya başlayan Fish, hapishanede iyice kötüleşen cinsel sapkınlıkları ile çıkmıştır. Bir müzeye işe girmiş ve burada çıplak bal bulunan heykellere tecavüz etmeye çalışırken yakalanarak işten atılmıştır. Ayrıca zihinsel engelli bir gencin penisini kesmeye çalışmış, genel evlere giderek kendini kırbaçlatmış ve küçük çocuklara karşı ilgi duymaya başlamıştır. Eşinin başka biriyle kaçarak onu terk etmesinden sonra halüsinasyonlar görmeye başlamış, sapkınlıklarına ve dine olan eğilimi ortaya çıkmıştır. bin dokuz yüz on yılında otuz beş yaşındayken ilk cinayetini işleyen Albert, kurbanı ise on dokuz yaşındaki Thomas Betten isimli genç olmuştur. Betten ile mazoşist bir ilişki yaşayan Fish, önce ona tecavüz etmiş, ardından zihinsel engelli genci acımasızca katletmiştir. Sürekli şehir değiştirdiği için izi bir türlü bulunamayan Albert'in bin dokuz yüz yirmi dört yılında sekiz yaşındaki Beatrice'in peşine düşmüştür. Dışarıda oyun oynayan küçük kızı parayla kandırmaya çalışan seri katil, çocuğun ailesi tarafından fark edilmiş ve oradan uzaklaştırılmıştır. Bir sonraki girişiminde iki çocuğu evine gö- gö- götürmeye başarsa da çocukların gördükleri bıçaklardan korkmaları üzerine yine amacına ulaşamamıştır. Halüsinasyonlar görmeye devam eden seri katil, öldürdüğü çocukları Tanrı'ya verilen kurbanlar olarak düşünüyor. Onlara çektirdiği işkence ile günahlarından arındıklarına inanıyormuş. Bir tek kurbanlarına değil kendisine de zarar vermekten hoşlanan Fish, kendisini çivili sopalarla dövüyor, kasıklarına toplu iğneler batırıyor, dışkısını yiyor, hatta idrar yoluna gül sapı sokuyormuş. bin dokuz yüz yirmi yılına kadar on beş cinayet işlediği düşünülen seri katil tüm bu sapkınlıklarına rağmen kendi çocuklarına zarar vermiyormuş. Fakat onlara ve arkadaşlarına kasıklarına toplu iğne batırmaları yönünde tavsiyede bulunuyormuş. bin dokuz yüz yirmi dört yılında sekiz yaşındaki Francis McDonald'ı öldüren Fish ona tecavüz etmiş, bacak ve karın bölgesine derin yaralar açmış, sonra da çocuğu jartiyeriyle boğmuştur. Çocuğun cesedinin ormanlık bir alanda bulunmasından sonra Francis'i en son gri bıyıklı, iyi giyimli, yaşlı bir adamla gördüklerini söylemiş ve bu açıklamalardan sonra kendisi gri adam olarak anılmaya başlamıştır. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında ise boyacı olarak işe girdiği evlerine girdiği ailenin dört yaşındaki çocukları Billy'yi öldürmüş. Billy'nin üç yaşındaki arkadaşı çatıda bulunduğunda onu öcünün aldığını söylese de kimse küçük çocuğa inanmamış. Çırılçıplak soyuyor, türlü türlü işkenceler yaptığı çocuk sonunda ölmüş. Ayrıca kestiği parçalardan bazılarını pişirip yemiştir. bin dokuz yüz yirmi sekizde Edward'ı iş ilanına cevap veren Albert kendisini Frank Hurt isimli bir çiftçi olarak tanıtarak ailenin güvenini kazanmış. İlk başta amacının Edward'ı işkence ederek öldürmek olsa da daha sonra ailenin küçük kızları Grace'i görünce fikrini değiştirmiştir. Grace'i yeğeninin doğum günü partisine götürmek için izin alan Fish, onu daha önce ayarladığı boş eve götürüp öldürmüştür.
İlk başta amacının farklı olduğunu, daha sonradan fikrini değiştirdiğini söylemiştir. on iki yaşındaki Grace vücudunu satırlarla parçalayan Fish, pansiyonuna giderek hiç dışarı çıkmadan dokuz boyunca Grace'in etlerini yemiş. Kurbanlıklarını genellikle küçük siyahi çocuklardan seçen Fish, altı Şubat bin dokuz yüz otuzda Estelle Wicks ile ikinci evliliğini yapmış fakat bir hafta içerisinde boşanmıştır. Bir ek bilgi olarak Albert Fish'in mektubunun şu anda sanatçı Julia Clement'ın koleksiyonunda bulduğunu belirtmek isterim. William King seri katilin Albert Fish olduğunu göründüğünde karşısında böylesine tonton bir ihtiyar çıktığı için ne kadar şanslı olduğunu söylemiş. Yakalandıktan sonra hapishanede çekilen röntgeninde kasık bölgesinde yirmi dokuz iğnenin bulunduğu görülen Albert Fish bin dokuz yüz otuz beş yılında yapılan duruşmada idam cezasına çarptırılmış. Akli dengenin yerinde olmadığını savunan psikiyatristler bu karara karşı çıksa da hakim onun iyi ve kötüyü ayırabilecek durumda olduğunu söyleyerek ölüm cezasını onaylamış. on altı Ocak bin dokuz yüz otuz altıda altmış beş yaşında elektrikli sandalyeye oturtularak idam edilen Albert Fish daha sonra pek çok filme ve kitaba konu edilmiştir. Arkadaşlar bu arada edindiğim bilgilere göre en yaşlı seri katillerden biri olduğu bilinmektedir. Diğer seri katiller daha genç yaşlarda, daha genç insanlara ilgi duyarken bu adam ömrü boyunca çeşitli insanları öldürerek, parçalayarak, tecavüz ederek maalesef onlarla beslenerek hayatını idame ettirmiştir. Asla kendi çocuklarına zarar vermemiş, kendi çocuklarına ilgi duymamış ama dışarıdaki insanlara karşı her zaman bir ilgisi olduğunu söylemiştir. Nasıl yakalandı derseniz Grace cinayetini işledikten altı yıl sonra aile kızlarını nasıl öldürdüğünü anlattığı bir mektup, mektup yollamış. Neyse ki Grace'in ailesinin okuma yazması yokmuş ama bu korkunç mektubu okumamış. Ve sonunda kendi hatası yüzünden maalesef yakalanmış. Arkadaşlar edindiğim bilgiler bu kadar. Siz de araştırmak isterseniz bu adamın hikayesini hem filmi izleyebilirsiniz. Filmi izlediğinizde daha çok pekiştirme olacaktır. Ayrıca çeşitli kaynaklarda yine bu dediklerimi teyit edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Farklı konularla yine karşınızda olmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.